Merhaba arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Ben namı değer Babuş Ardahan. Uzun zamandır ayrıydık. Dominik'teyiz. Saatlerce uzakta bir yerdeyiz. Ama şu an size kampı göstermek istiyorum. Gölümüzü göstermek istiyorum. Nehrimizi göstermek istiyorum. Yani oyunlara çıkmadan önce burada moral motivasyon kendime böyle depolayıp enerjimi yükseltip buradan oyunlara gidiyorum. Oo Cemal, Yasin gelin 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 gelin. Arkadaşlar da geliyor. Bunlar da benim canım babuşlarım. Gelin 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 beraber olalım. <laughs> Biz babuşlarımızla her gün böyle işte eğlence olacak. Yani eğlence anlaşımız hiç bitmemesi lazım. Bol eğlence, bol neşe, bol kahkaha.
Aynen, kesinlikle öyle.
Bunlar benim kardeşlerim. Bunları çok seviyorum. Dışarıda da her zaman beraber olacağız. Bunları çok seviyorum.
Hadi seni başa bırakalım.
Hadi dikkat edin kendinize.
Adana'ya gidek mi? Adana'ya
Adana'ya gidelim mi? Evet, Gideceğiz, beraber gideceğiz.
giyek mi?
Sizi çok seviyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.